Herkese merhaba arkadaşlar. Call of Duty Mobile oyunuyla sizlerle birlikteyiz. Bugün iki kişilik modda birinciyle oynayacağız arkadaşlar. Hep beraber hilesiz bir oyun diliyorum. Hemen oyunumuzu başlatalım arkadaşlar.
Arkadaşlar bugün biraz erken başladık. Şimdi abime istek atacağım. Daha abimi çağırmadım. İstek attım abi. Arkadaşlar her zamanki gibi 2 kişilik modda oynayacağız. 4 kişilik modda arkadaşlar bizi takip etmiyor. Bu sefer arkadaşlar diğer rakipler 3 kişi geziyor. Sıkıştırıp öldürebiliyorlar. Onun için 2 kişiliğe gireceğiz. Abimin de dediği gibi hilesiz bir oyun dileğiyle oyunumuzu başlatalım. Ben musallat aldım. Arkadaşlar birisi yürek yemiş bize saldırıyor.
Sen hangisini kullanıyorsun?
Ben musallat aldım.
Tamam, benden dur onu al.
Dur ya, şu ayarlarda şunun yerini değiştireyim. Bıçak çok dipte. Zorlandırıyor. Acaba bunu nereden değiştiriyoruz? Diğer mi? Yok, manda.
Arkadaşlar hedefimiz çok tahribat yaratan silahlar bulmak.
Hah.
Dürbünlü olabilir.
Aha. Bu da güzelmiş.
AK-47 olabilir arkadaşlar. Tahribatı ne kadar yüksek olursa adamı vurma olasılığınız, çabuk öldürme olasılığınız o kadar yükseliyor arkadaşlar. O yüzden genelde bu tür silahlar tercih ederseniz daha iyi olur.
Arkadaşlar şu ilerleme tuşuyla şu bıçak yerlerini nasıl değiştirebiliyoruz? Bilen varsa yazabilir mi? Çok bilmiyoruz da bunları da dip dibe. Kim zaman silahla sıkacağız falan diye. Yerleri değişmiş kendiliğinden. Nereye atlasak? Oğlum nereden geliyor ya? Kafam karıştı. Ha. Otobüs terminali bayağı uzakta. Ama gideriz. İstiyorsan atlayayım.
Şuraya atlayabiliriz.
Kafamızın ucundaki ne?
Aynen. İnşallah kimse inmemiştir.
Aşağı indikten sonra biraz beni korusana be. Şunların yerlerini değiştirmeyi bulsam değiştireyim ya.
Tamam.
Silah sıkmayla eğilme, zıplama hepsi yan yana.
Sen şuna mı gireceksin?
Ben direkt gireceğim yandakine.
Tamam, ben de öbürüne gireceğim. De önce
AK-117 buldum. ASM-110 buldum. AK-117'ye geleceğim tabii ki de.
sanki birisini gördüm ya, yanlış mı gördüm acaba? Silahım yok. Ona göre.
Ne oldu? Gel ben sana bir silah atayım. Buldun mu hiç? Bak gel, benim olduğum evde GKS vardı. En azından idare eder.
Bu sen misin?
Aynen benim. Gel. Karşıya, mavi eve. Bak şurada neredeydi lan o? Ha burada GKS var. Abi 2 dakika sağa sola bakalak ol. Ben şu şeye...
Bir dakika dur. Oyun dondu.
Nereden değiştireceğiz ya?
Burada yardım kiti varmış.
Hı?
Buldun mu?
Neyi?
Yani değiştirmeyi.
Ha buldum buldum.
Tamam, ben gidiyorum çatıya o zaman.
Azıcık şunları açalım arkadaşlar. Hepsi dip dibe, sıkılmıyor bu sefer. Onayla.
Adam var. Nerede olduğunu göremiyorum.
Öldürebileceğim mi, öldüreyim mi? Lan bu da burada.
Ben vurdum, vurdum, vurdum. Aynen.
Lan lan lan. Bu sıkıyorum.
Bir kişi daha var.
Emin misin?
Evet.
Abi benim canımı götürdü baya. Kitim var mı?
Gel gel içeri gel.
Ya ben sana bırakacağım. Ya şurada kit vardı, o almadı mı ya? Ya hay anasını. Şurada ne güzel kit vardı, almamış ben.
Gel şu köşeye.
Geliyorum bekle. Kitin varsa atsana. Ha 8 sana vermiş.
Şunu attım.
Abi onu hiç atma, 2-2 dolduruyor.
Bir tane şeyim var.
Şey sen şunu at.
Ha, şunu atayım. Tamam, bir dakika dur.
Sen de adrenalin kullanırsın. Canımı komple bitirdi, ben sen sıkacaksın diye ellemedim.
Tamam.
Bu sefer adam benim bütün canımı aldı.
Bir kişi daha vardı sanki. Yanlış görmediysem. Dikkatli ol, ben şu çatıya bir çıkayım.
Sana güvenimiz tam. Ben çıkayım mı? Hiç mermim yok.
Tamam gel bir bakalım.
Tam çık sen. Hatta sen çık.
Neyimiz var?
Ben de senin...
Aa, bunun ikinci katı da vardı. Hiçbir şey yok burada.
Valla.
Hiç çıkma, çıkma.
Hop. Bunun ikinci katı yok abi.
Bunun ikinci katına var gösteriyor.
Yok yok.
Çıkılmıyor o zaman.
Baksana içeriden bak. Tavan bomboş.
Tamam, yoksa yoktur.
Bu taraf alanın ortaları, altta evler var. Ben kuleyi alayım.
Bak gel şu. Heh, aynen.
Sen de alttaki evi al.
Tamam, ben seni kollaya koyayım.
Sen in. Benim mermim şey. Aha adamlar buradan gelmiş zaten. Yanımıza bizim.
O zaman bir kişi daha olması lazım.
O adam direkt lootlar tutmaz, lootlamaz.
Dikkatli ol.
Buraya çıkmış olmaz herhalde. Da bu adam nasıl bir noob? Aa, sağ tarafta bir daha ev var.
Bir dakika, mermilerim neymiş benim?
Sen ona bak, ben şu yandaki yeşil eve girerim.
9 milim. Aa, ikisi de 9 milim benim.
Hiçbir şeyim yok anasını. Mermilerim az. 7.
Benim silah bulursan haber ver benim. İkisi de aynı çünkü.
Tamam. Şurada kit çantası var.
Silah.
İnşallah adrenalin çıkar. Oh be, adrenalin çıktı. Abi kalabalık adam görürsen söyle, şey yapalım. Adrenalin sende de var, bende de var. Aynen.
Sen adrenalini bırak da benim
Can basalım. Adam gördüm galiba.
silah bulmam lazım.
Eğer yanlış görmediysem.
Nerede?
Ki bilmiyorum. Sanki şuradan bir şey geçti gibi oldu bana. Ya oyun bug'a girdi. Aa, geçmemiş. İlla bir iz bırakırdı. Bir yer işaretleyelim, gidelim oraya.
Kuleye girdin mi sen?
Girdim. Hiçbir şey yok. Adam lootlamış.
Benim bir silah bulmam lazım. Mermilerim aynı ya. Araba geliyor.
Valla ben.
Sen mi?
Abi gel benim üstteki eve. Yeşil eve. Onda bir tane mermi vardı. Ben onun silah vardı. Biraz mermisini lootladım. Sana ben atayım silah mermilerini.
Tamam, mermisi ne?
Çık yeşil eve 556. Gel gel.
556 bende de var biraz.
Abi varsa. Bak şurada silah var. AK-117 var. Al onu.
Ya en azından GK'nın yerine
Al onu. Bakayım 75. Oo, sende mermileri var. Aha, aşağıdan adam geliyor.
tamam. 95 tane mermi.
Dur onu da ben öldüreyim.
Nerede? Öldürdün mü?
Öldürdüm.
Bırak mermilerini alayım.
Al.
Ben sağ solu gözetle.
Mermi ihtiyacım idare eder durumda.
Onda da düzgün bir şey yok. 4x var.
Başa geleyim ben de bakayım mı?
Al 3x var. 4x'i ben aldım.
3x. Aha, adam var. Üst tarafta, üst tarafta, şu tarafta. Şeyin dibinde sıkayım mı?
Nerede lan? Ha, gördüm.
Sıkayım mı, sıkacağım mı?
Sıkayım.
Tamam, bayılttım. Dur öldüreyim.
Dur lan, bırak öldüreyim.
Sıkamadım çünkü yer yanlış.
Ha, AK-47 var. Tamam.
Valla al.
F. Bakayım. Mermiyi aldım. Bir dakika. İki seviye yelek var.
ASM de varmış.
ASM'yi ben attım. Her şey doğru doğru, bir tane daha var.
O 4x bırakmışsın sen buraya.
4x'i bırakmadım. Onda vardır.
Bilmiyorum.
Bende de olması lazım.
Ha, bırakmışsın. Bırakmadan çıkmış şey gözükmüş.
Allah Allah.
Yo, Allah Allah. Bilmiyorum, neyse gel.
Bir dakika, bir daha bakayım. Bunda 9 milim var. Bekle şunu alayım da.
Bir de şey abi.
Tamam.
Biri mermisini değiştir. Ne olur ne olmaz. Her an çatışmaya girebiliriz.
Yok, 23 mermi var ya, yeter.
Bir şarjörünün normal daha fazla var da. Şu ileride evler var, oraya gideceğim. Arka tarafımıza.
Tamam.
Oh.
Çok da içeri girmeyelim. Pusalım. Değiştirmiyor. Heh, değiştirdi.
Bir dakika.
Aa, silah çantası.
Aynen onu gördüm, ondan durdum.
Düzgün bir şey var mı?
M4 falan var. 3x dürbün var. 3x'i alayım da lazım olur. Şurada kıyıdan geçmeye çalışacağım. Sıkan olursa kaçacağız artık, yapacak bir şey yok.
Aslında buraya tepeye pussaydık aşağılardan.
Biraz ama mermimiz çok yok ki. Adamlar arda arda gelirseler.
Benim 600 tane mermim var şeyden. Birinci silah.
Oha. Da benim işte o kadar değil.
260 da AK mermim var. Bak burada da evler var.
Tamam işte ben de buraya geldim.
Ha, zırhlı mı var ya?
Hemen yola bakayım. Değil.
Tam yukarıdakine gidiyorum ben.
Hangini aldın? Yukarıdakini mi aldın? Aha adam var.
Nerede?
Öldürdüm.
Bak birisi daha vardır o zaman.
3x'i var, alalım.
Aha burada.
Senin olduğun tarafta abi.
Tamam dur dur, ben öldüreceğim.
Dur ben geleyim de bayıltmaya falan kalkarsa kaçıyor. Bayılttım.
Benden kaçabilir mi?
Yanlış görmediysem bir de adam var.
Tamam beni kolla.
Oo, M21 varmış. Şurada içeride galiba keleş var.
Bak bunda AK var ha. Alabilirsin. İstiyorsan alabilirsin.
Ay, alayım abi. ASM ile gezeceğim.
Mermileri de aynı zaten.
Aynen. Nerede o?
Hemen evin dibinde.
Benim ev sırt çıktı. Hiçbir şey yok. Sadece mermi var.
Bakayım bende de ha, iki tane mermi buldum.
Aha okey aynen. Bak abi.
Ne var?
Yolun karşısında drop var.
Bence hiç geçmeyelim. Çünkü pusuyorlar drop'un etrafını.
Tüyo o zaman. Bu tarafa doğru. Gördün mü beni? Takip et.
Görüyorum şu an, sen devam et. Oo, 600'e 500 tane mermi.
60 motosiklet alacaktım da.
İstiyorsan atabilirim mermi.
100 tane keleş, 400 tane 5 şey.
Yalnız neredesin, seni kaybettim ben.
Hemen alt şey önündeyim. Buradayım.
Ha tamam gördüm.
Böyle 400 tane falan da 556 var.
Şuradan yukarı çıkalım gel.
Şu karşı tepeye çıkmayalım mı?
Bence aa, burası dışarıda mı kalıyor?
Aynen orası sıkıntı. Burası bu daha iyi.
Tamam karşıya. Dur bir dakika.
Bu net alanın içinde.
Teleferiğe çıkalım direkt. Teleferikle geçelim karşı.
Trafik. Yalnız o bu tarafa geçmiyor.
Geçiyor. Tam karşıya geçiyor hem de.
Allah Allah. Bin.
Tam karşı tepeye.
Ben neyse koşarak gidiyorum artık. Şimdi bir daha 10 kere dönmeyeyim.
Bak. Geçti.
Güzel. O da iyiymiş. Ben hem dağın etrafını bir tur çevrelemiş o. Yalnız adam var.
Aynen gördüm.
Da ben nerede görmedim. Ha aşağıda. Öldürdün adamı.
Öldürdüm.
Mutluyum ama.
Lootlayabilirsin.
Çünkü mermim fazla yok.
Ben de etrafı gözetliyorum.
556 aha. 700 tane 556, 300 tane 762 var.
İyi, 5.56'da kasmış oldum bir yandan.
Şu mermiyi değiştirsin de.
5.56'lık silah var mı, atayım mı?
Yok 9 milim bir de 7.62.
Ha, 7.62. 7.62 bende 300 var, sende de 600 var.
Yani yeteri kadar bak yani.
Galiba aşağıdan adam geliyor.
Nerede?
Mu? Sen mi aşağıdasın?
Yo ben aşağıda değilim.
Allah Allah, sanki bana adam geliyor gibi oluyor ya.
İnternet donuyor bazen.
Ben yanlış görüyorum. Ya da böyle çizgi gibi bir şey geçiyor. Yalnız dikkat et, karşıda adam, buraya teleferik var ya. Adam oradayken birden yakınımıza geliverir. Aha, arkamızda adam var. Burada. Burada.
Nerede?
Öldüreyim mi?
Öldür öldür.
Lan. Kaçma lan.
Öldü mü?
Dur dur, kaçıyor. Aha, iki tane adam var. Ben birini bayılttım. Biri de burada.
O da benim, bırak.
Aa, vallahi. Benim dediğini duymadım.
Neyse tamam.
Birden adamın üstüne doğru gidiyordum ya. Benim dediğini anlamadım. 900 tane şey oldu bende. 556 oldu.
Valla bunda da bir şeyler var da almayacağım artık, mermim çok.
762 varsa alırım ben. Aha var.
Tamam al. Ben sıktım.
Ha, ha. Direkt bana geldi mermi.
Şey, şarjör boşalsın.
Of. Var ya benim kask. Her şeyi bulmam lazım. Kaskımın canı bitecek. Neydi ya bu?
Yelek mi?
Yeleğimin canı bitecek. Dipte. Sen altta mısın? Dur ben üstte durayım.
Aynen.
Senin kaç kilin var? Senin 4 kilin var. Benim 3 kilim var. Bu oyun sen nazlısın. Da işte benim mermim yok. Öyle bir sıkıntı var. Şimdi benim de mermim var.
Yalnız drone'u salıyorum hiç. Adam görmüyor.
Ben bir baktım burada adam vardı. Aşağı kaçtı. Şu tarafa geçti. Sonra aşağıda bir de adam varmış. Ona sıkmaya çalışıyor. Ben de ona sıktım. Sonra aha bir de adam var. Hemen kayanın dibinde.
Nerede?
Çok güzel. Adam buradan şimdi yukarı çıkacak. Şurada abi. Şu kayanın dibinde gel. Burada bir...
Tamam ben geliyorum.
Aa şurada geliyor, çıkıyor. Önümde gidiyor şu an. İstesem öldürürüm adamı. Gel gel, sık bana. Bana sık, bana sık. Lan bak ben buradaymış. Alo bana sık. Lan.
Tamam öldürdüm.
Lootlayacaksan in. Benim bayağı mermim var.
Yalnız birisi daha olması lazım, beni kolla.
Tamam ben tepedeyim.
Yo ben şey alıyorum ya. Mermilik bir şey yok. Adrenalin falan alıyorum.
Şimdi bu taraftan artık kimse gelemez. Biz mecbur bu tarafa koşacağız. Nasıl biliyorum?
Hadi gidelim gel.
Ben gidiyorum yavaş yavaş. Geliyorum hatta arkandan. Yalnız sola doğru. Gideceğiz.
Sanki araba mı geliyor? Bana mı öyle geliyor?
Uçak geçiyor. Geçti. Şey uçağı. Hani künyeyle.
Yok be. He künyeyi bırakan.
Heh. Sen yalnız arkamda kalmışsın.
Yalnız sağa doğru koşmamız lazım.
Sen ileride gitmişsin. Tam ben doğru koşuyorum. Tam koşuyorum hatta. 230'a doğru koşman lazım. Bana göre. Sana göre de hemen hemen aynı.
Oo burası çok kalabalık.
Mecbur gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Etrafından nereden dolaşabiliriz?
Ya ucuna girdiğimiz anda zaten alandayız.
Şuradan dolaşalım.
Şu kule var ya abi. Kulenin orası alanda.
Tamam. O kulenin etrafından gidelim işte.
Tamam ben şu kenardan gidiyorum. Beni takip et işte.
Var ya adamda böyle hayaletken hiç gözükmüyor ha. Geçen adam benim karşımda hayalet yaptı, hiçbir şey gözükmüyordu. Ama adam aşağıda bir tane adam var. Dur öldüreyim mi? Dur öldüreyim.
Öldür öldür. Yalnız dikkat et.
Kaçtı ya. Evin hemen arkasına geçti. Yeşil ev var ya askeri. Onun arkasında adam var.
Aynen.
Adam oraya gitti.
Tamam gel şuradan etraftan dolaş.
Oraya gitme zevkini de anlayamadım. Evin içine girdi o %100 de. Bu taraftan geliyordu. Hay dedim.
Oyun felaket kastı beni arada kolla.
Hadi sıkayım. Aha adam burada. Öldürüyorum.
Tamam öldür sen öldür.
Hadi bay bay.
Benim oyun felaket dondu.
4'e 4. Sen neredesin?
Yalnız 5 benim. Aa karşıda adam var.
Bu tarafta adam var. Nerede? Uf benim oyunda dondu. Nerede? Ha, yo. Ben göremiyorum.
Uf geride bana sıkıyor.
Şu arka tarafta bir yerde ya. Da göremiyorum. Ha ta ileriden sıkıyor. Yuh.
Yanlışlıkla cam bastım.
Hadi. Adam bana bayağı sıktı.
Çok iyi oldu.
Abi kaç kaç.
Nerede ya?
İlerideki kayalıklar var ya geldiğimiz tarafta var. Ağacın arabanın arkasına geç.
Çabuk geldim yanına.
The safe zone is collapsing. Airdrop has been delivered.
İleride de adam var.
The revived flight will arrive in 1 minute.
Bir de onlara sıkan birisi var.
Dikkatli ol.
Ya öl artık öl. Yeter.
Arkamızdan gelebilir ha.
Ben birini bayılttım. Diğeri ya evin kayanın birinin arkasında. Sen neredesin ya?
Yukarıda.
<laughs> Bak ayrılıyor yanımdan, korkuyorum.
Hayır adamlara bakıyorum.
Bir tanesini bak ben bayılttım. Bir tanesi de ağacın duvarın dibinde, gördün mü?
Ha, iki kişi var yalnız orada.
Ben birine sıktım. Kule tarafına gidene sıktım ben.
Tamam.
Ben birini öldürdüm. Sık ona. O adamın interneti efsane kasıyor, onu öldürürsün.
Tamam ben onu aldım ya. O bende.
Aha burada bir de adam var. Ben gördüm. Hadi be, kaçtı içeri. Birinci mi oluyoruz yoksa? Şu abi ileride bir daha askeri ev var ya.
Aynen.
Onun orada bir de adam var.
Ne tarafta? Ha,
138 yönünde.
şu tarafta. Alan daraldı.
Şu tarafta çatışıyor.
Alan geliyor.
Aha ben birini gördüm. Şu karşı tepe var ya abi.
Aynen.
Tepenin yamacında var.
Down to the last 5 teams.
Gel şuradan tepeden tepeden gidelim.
Aha bir tanesini gördüm ben, gidiyor.
Aynen geliyor.
Sıkacağım mı? Sıkayım mı?
Gördüm.
Yolda gidiyor. Tam bir kere sıkacağım, ölecek. Koşmaya çalışıyor. Bu tarafta bir de adam var. Drop'a gidiyor onlar.
Uf, uf.
Canın mı gidiyor?
Yok dur ben alacağım onu ya.
The last revived flight will arrive in 1 minute.
Ha sen oradakine bakıyorsun. Ben aynı adama bakıyoruz ya sıkmıyorum. Bir tane adam gördüm ben. Ben drop'un dibine kadar geldim.
Ağacın arkasına girdi ya.
Oha, iki tane adam var. Kaç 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 kaç.
Beni kolla.
Dur dur, adamı iki tane arkamda adam var abi. Ya öldüreceğim şimdi onu.
Vay arkadaş bir ölmedim.
Uf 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 uf. Adamlar karşıdan bana sıkıyor. Lan neredeler? Bak.
Ah, öldürüldüm.
Öl lan. Ben birini öldürdüm. Bayıldın mı?
Aha.
Neredesin?
Kayanın tepesindeyim.
Geliyorum hemen. Ben birini bayılttım.
Almost ready.
Büyük ihtimalle sana sıkanı bayılttım. Hadi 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 hadi.
Aşağıda. Bak tam karşında o da.
Dur.
Şey, silah çantasının oraya gitti.
Dur dur gitsin. Bak bir tanesi de silah çantasının oradan birisiyle çatışıyor.
Aynen tam işte ben ona sıktım, canını aldım.
Hemen abi canmaz. Alan hemen arkamızda.
Tamam.
Dur. Ben kayanın arkasındakini öldüreceğim.
Collapsing.
Çık lan. Çıkar kafayı. Çıkar kafayı. Kurtuluşun yok, çıkar kafayı. Bir de kalk alana gidelim yavaş yavaş.
Uf.
Ya ben onu öldüreceğim. Onun kurtuluşu yok. Alanın dışında sakın kalma, alanın dışındasın. Eyvah eyvah.
Oh, dropta tam. Bak paraşütle birisi indi oraya.
Aynen. Uf, ben de alanın dışındayım.
Allah beni tekrar bayılttı.
Gideyim mi? Kalayım mı?
Git git sen.
Hadi. Ya yapma ya. Şey var ya, ilerleme.
He.
Onunla mermiyi çok yakına koymuşum. Adam bana bir kere şey.
Ben de dışarıda kaldım, dışarıdan öldüm.
Aynen. Ben sana in dedim ama aşağıya.
Ama güzel oyundu.
Keşke inseydin aşağı.
Güzel oyundu.
Ya aynen, bayağı güzeldi.
Yok anlamadım, adama o kadar sıktım AK'le, o kadar canını aldım, hiç ölmedi.
Ben onu gördüm. Dedim ki yamaçtalar, başka birisiyle çatışıyor. Dedim boş ver. Hiç uğraşmayalım. Sonradan adam yanımızda bitiyor şey. Sana sıkmış. Her neyse arkadaşlar, güzel bir oyunun sonunda videomuzu bitirelim. Kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.